Merhaba, bugün sizlere sosyal uyaran eksikliğini anlatacağım. Uyaran eksikliği nedir? Çocuklarda ne gibi özellikler görülür? Uyaran eksikliği olduğu söylenen çocuklarda ne gibi özellikler görülür? Ee, ve nasıl eğitim verilir? Bunlar üzerinde duracağım. Evet, ku-, okulumuza gelen bazı çocukların dosyalarında görüyorum. Uyaran eksikliği yazıyor tanı kısmında. İşte bazısına Down sendromu yazıyor, bazısına atipik otizm ya da otizm yazıyor. Ee, uyaran eksikliği yazan çocukların, e, durumu hakkında bahsetmek istedim. Çevrenizde var mı böyle karşılaştığınız uyaran eksikliği denilip özel eğitime gönderilen, özel eğitim alması önerilen çocuklar var mı? Bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Öncelikle uyaran eksikliğinin en kritik olduğu evreler sıfır üç ve üç altı yaşları arasıdır. Uyaran eksikliği nedir diyecek olursanız, uyaran çocuğa, e, çevreden sunduğumuz, e, uyarıcılar, yani çocuğun, e, dikkatini çekmek için, çocukla iletişim kurmak için sunduğumuz uyarıcılardır. Yani normal kabul eden çevresel faktörlerin çocuğun yaşamındaki etkisinin azalmasıdır. Yani mesela çocukla oyun oynamak, çocukla diyalog kurmak, etkileşime girmek, bunların azaldığının görülmesi uyaran eksikliğine sebebiyet verebilir. Ee, bir diğeri de özellikle ailenin çocuğuyla etkileşimde bulunmaması. Yani dediğim gibi her çocuk sevgiye, ilgiye, oyuna, etkileşime ihtiyaç duyar ve bu çocukların eğer bu ilgiyi, sevgiyi görmezlerse, oyun oynanmazsa o çocukla eğer küçük dönemdeyse ya da onunla işte, e, bazı hayvan sesleri çıkarılmazsa, etkileşim kurulmazsa, akranlarıyla nasıl oynanacağına dair ona örnek olunmazsa uyaran eksikliği çocuğunuzda gözlemlenebilir. Özellikle ailenin çocuğuyla etkişi-, et-, etkileşimde bulunmaması dedim. Bu çok önemliydi. Bunun üzerinde bir daha dur-, e, duralım. Bazı aileler, özellikle birden fazla çocuğu olan aileler ya da çok yoğun çalışan anneler, işte hani yorgunluklarından dolayı ya da işlerinden dolayı çocuklarıyla çok fazla ilgilenemeyen ailelerde de bu gözlemlenebilir. E, aynı zamanda onunla sosyal hayatı yaşamaması ailenin. Yani sosyal hayat dediğimiz, sosyal hayatın içinde çok şey var. Yani en ufak bir şeyden bile çocukla diyalog kurulabilir, etkileşim kurulabilir, göz kontağı kurulabilir. Hani daha bebeklik döneminden başlayarak özellikle en fazla ihtiyaç duyduğu zamanlarda onunla iletişime girmek, onunla etkileşimde bulunmamız gerekir. Ve çocuğun yalnızlığına fırsat verilmesi de uyaran eksikliğine yol açabiliyor. Yalnızlığına fırsat verilmesi, mesela yalnız kalıyor çocuk, e, içine kapanık oluyor, içine kapanık duruyor. Hani ona fırsat veriliyor. Yani aile kendi işiyle ilgileniyor. Anne, baba ya televizyon izliyor ya işte farklı işleri varsa onlarla ilgileniyor ve çocuk orada yalnız kalıyor. Yani çocukla iletişim kurulmuyor. Hani orada yalnızlaşmasına izin veriliyor. Bu da uyaran eksikliğine yol açan bir diğer etmendir. Aynı zamanda, e, sabit olarak aynı şeyleri yapmaya olanak sağlanması, sürekli olarak çocuğun aynı şeyleri yapmasına olanak sağlanması. Ya bu nedir? Mesela çocuk, e, ne yapıyor? İşte Bir oyuncakla oynuyor sürekli olarak. Yani siz onunla zaten ilgilenmezseniz onun bir oyuncakla mı oynadığını ya da diğer oyuncaklarla nasıl oynadığını, akranlarıyla nasıl iletişim kurduğunu göremezsiniz. Bu da çocuğun aynı zamanda yalnızlaşmasını sağlıyor. Sosyal etkileşimden uzak tutulması. Sosyal etkileşim dediğimiz nedir? Bir insanla kurduğumuz diyalog, işte ya da arkadaşlarıyla çocuğun kurmuş olduğu iletişim. Bir çocuk yanına geldiğinde ne yapıyor? İçine mi kapanıyor? Ya da kendi başına mı durmak istiyor? Ya da çocukla oynuyor mu? Bunlar da sos-, yani sosyal etkileşimden uzak kalınması da çocuğu uyaran eksikliğine iten bir diğer sebep oluyor. Yapabileceğinden daha basit işleri yapmasına fırsat verilmesi. Yani çocuk mesela karmaşık bir şey yapacak, bir şeyleri böyle bozup çıkaracak, işte tak çıkar yapacak mesela, karmaşık legolar, puzzle'lar yapacak. Hayır, sen bunu yapamazsın, basit şeyler verilmesi ya da çocuk bir şeyler keşfedecek. Çünkü keşfedici dönemde bir şeyleri böyle bakacak, eline alacak, inceleyecek, ona fırsat verilmemesi. Aa yok hayır onu ver, onu ver şeklinde çocuğun elinden alınması. Bu da çocuğun keşfetmesini engelliyor. Mesela ben bir yazı okumuştum. Çocuklarımız küçükken onların keşfetmesine olanak vermiyoruz. İşte bir şeyi eline aldığında, ha ver onu bana, aa, tamam zararlı olabilir, tehlikeli olabilir ama bunu yaptığımızda çocuğun keşfedici özelliğini elinden almış oluyoruz. Araştırmacı ruhunu elinden almış oluyoruz. Tabii ki keşfedecek, tabii ki eline alacak, bakacak, zararlı bir şeyse bizim kontrolümüzde gözlemlenecek. Sonrasında da şu yazıyordu, işte çocuklar büyüdüğünde de neden araştırmıyor benim çocuğum, neden incelemiyor, neden merak etmiyor, neden sorgulamıyor şeklinde bir yazı okumuştum. <laughs> Evet, çok doğru, çünkü biz küçükken o çocukların gelişimine ket vuruyoruz. O çocukların araştırmacı ruhuna, o çocukların merak duygusuna ket vuruyoruz. Bu olmamalı. Yani gerektiği kadar hani yapabileceği basit işler de tabii ki vardır. Karmaşık işleri de yapabileceğine olanak sağlamalıyız. Yani ona her anlamda, güven anlamında, cesaret anlamında, araştırma anlamında desteklemeliyiz. Ee, bir diğeri de çocuğun, e, aynı, aynı zamanda şu, şu, şu da var. Evet, bir diğeri dediğim, aileler şunu söylüyor. Mesela çocukta bir konuşma gecikmesi oluyor. İşte konuşması gecikiyor. üç üç buçuk yaşlarında hala böyle tam anlamıyla oturmuş bir konuşma yok. O zaman beklediğimiz tabii ki üç cümleli kurallı cümleler kurulması. İşte aile şunu söyleyebiliyor. Ya o zamanlar evet, geçmiş zamanda ben de geç konuşmuştum. Yok amcası da geç <laughs> konuşmuştu. Yok annesi de evet böyle bir gelişim geçirmiş, hani geç konuşmuştu. Bu da normal canım, işte büyüyecek, konuşacak. Bu değil, artık bu dönemde değiliz. Tamam olmuş, evet öyle dönemler görülmüş.
Babası da geç konuşmuş, çocuk da geç konuşmuş. Ama şu an otizm, e, uyaran eksikliği, işte sosyal anlamda çocukların geri kalması, konuşma gecikmesi o kadar fazla ki yani bunu söyleyip rahatça arkanıza oturacağınız bir dönemde yaşamıyoruz. Kesinlikle bu konuya çok çok önem verin. Eğer yoksa kelimeleri, kelimeleri varsa da yaşına uygun değilse bakarsınız akranları gelir, yaşıtları gelir, bir gözlem yapın, ya nasıl gidiyor, bu kıyas yapın, çocuğunuzu yarıştırın falan, bu o değil kesinlikle. Ya benim çocuğumun gelişimi nasıl? Evet tamam iyi, iki kelimeli cümle kuruyor, işte kelime kullanıyor, kendisini anlatabiliyor. Güzel tamam, ama eğer varsa bir gecikme böyle rahat rahat oturmayın, ilerisinde çok fazla üzülürsünüz. Yani bunu hepsine söylüyorum. Bir e, tedbir almanın, bir önlem almanın hiç kimseye bir zararı olmaz. Tam aksine erken yol alırsınız, erken fark edersiniz, e, erken müdahale edersiniz. Yarın bir gün ya ben niye götürmedim, tüh işte kafam ya işte o zamanlar şunu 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 düşünüyordum, keşke daha erken götürseydim diye o vicdanınız o kadar kötü olur ki, öyle çok veli tanıyorum. Hatta bir tane tanıdığım veli var mesela üç buçuk yaşında hala tam konuşamıyor hocam diyor. Üç buçuk yaşında olan bir çocuktan kendisi, kendisini ifade etmesini bekleriz, konuşmasını bekleriz, cümleleri kurmasını bekleriz. üç dört kelimelik belki de cümle kurmasını bekleriz. Ama konuşmuyor hocam diyor. İşte babası götürmemizi istemiyor. Bir şeyi yoktur benim kızımın diyor. <laughs> İşte e, hala bekliyoruz diyor. Hayır, kesinlikle beklemeyin dedim ya. Bu aile bana yaklaşık sekiz dokuz ay önce yine yazmıştı. Ses kaydı gönderdim. Lütfen bunu eşinize dinletin dedim. Böyle olmaz. Bir uzmandan yardım alın. Bu böyle duracak bir şey değil. Üç buçuk yaşında hala konuşma gelmediyse tamam otizm, atipik otizm vesaire bir durumu yoksa bile konuşma gecikmesi çıkacaktır karşınıza. Ve siz ne kadar geç eğitime başlarsanız, ne kadar geç tanılarsanız bu çocuğu müdahale ettirirseniz o kadar daha geç ilerleyecek, daha geç e, konuşacak. Yani konuştuğunda bile belki e, yani var olan performansını yakalayamayacak. Bunun için e, erken hareket edin, bunun için çocukları iyi takip edin diyorum. Varsa eğer bir rahatsızlığı yok, ben de işte konuşma gecikmesi örneğin, ben de öyleydim, babası da öyleydi diyebileceğimiz bir dönemde asla değiliz. Lütfen e, bu konuya dikkat edin, e, dikkat çekin. Çevrenizde de varsa eğer bunu yaygınlaştırın, yayın. Hani gerekirse bu videoyu paylaşın, e, bir sürü kişiye ulaşsın. Yeter ki geç kalmayalım. O kadar zor ki yani geç kalındıktan sonra onu düzeltmeye çalışmak o kadar zor ki. Yani tıpkı şuradan bilebilirsiniz işte yaş ne kadar ilerlerse davranışın değişmesi o kadar zor olur. Bunun için e, bu tür yargılardan uzak duralım. <laughs> Çevre ne kadar dese de ya işte sen çok pimpiriklisin, pirpiriklisin öyle mi diyorlar? <laughs> Yani benim çevremde öyle söylüyorlar. İşte çok kafana takıyorsun bunu bırak konuşur şeklinde dese de kendinizi böyle yıpratmayın ama muhakkak bir uzmandan destek alın. Bir uzmana gösterin.
Bunun kimseye hiçbir zararı olmaz. Tam tersine bir şey yoksa bile içiniz rahatlar. Dersiniz ki oh be tamam iyi, ben üzerime düşeni yaptım mı? Yaptım. Gerekli yerlere götürdüm çocuğumu. Bir şey yokmuş. O zaman ne güzel devam edelim. Biz biraz daha ilgilenirim çocuğumla. Biraz daha etkileşim kurarım dersiniz. Sonra bir bakarsınız gerçekten çocuğunuz ilerlemiştir. Uyaran eksikliği belirtileri atipik otizm belirtileriyle de benzerlik gösteriyor birbirine. Benim size şunu söylemem gerekir. Yani eğer çocuğunuzda birazdan sayacağım belirtiler varsa eğer muhakkak bir uzmana götürmenizi öneririm. Çocuğunuzu gözlemleyin. Özellikle sıfır üç yaş arası çocuklarınızdan bahsediyorum. Göz teması var ama istediğinde kuruyorsa çocuğunuz. Yani evet göz teması iyi ama sadece kendi isteğine bağlı olarak kuruyorsa. Bir diğeri sizi bazen anlayıp bazen anlamıyorsa, bu da önemli bir nokta. Konuşması akranlarına göre gerideyse, bu çok çok önemli. Konuşma gecikmesi çok çok önemli. Bunun üzerinde muhakkak durun. Bu da ayrı bir nokta. İstediği şeyleri parmakla işaret etmiyorsa, bu bizim için çok önemli bir kriter. Parmakla göstermiyorsa, ne istiyorsun oğlum, ne istiyorsun çocuğum? Bu, aa evet tamam sen kalemi istiyorsun peki, gösteriyor mu? Ya da kitapla okurken, ya kitap okurken mesela özellikle işaret etmeyi söylüyoruz işte çocuklar. Aa kedi nerede? Kedi göster bakalım, nerede kedi? Aa kedi burada, evet bravo sana şeklinde parmakla gösterme bizim için çok önemli bir kriter. Bir diğeri de yönerge almıyorsa, yönerge dediğimiz e, komut verme. Mesela kalemi ver, işte e, kağıdı al, makası koltuğa koy. Bu e, üçlü bir yönerge <laughs> oluyor. E, ya da makası ver şeklinde. Bunlar yönerge oluyor. Siz işte kalemi ver dediğinizde çocuğunuz vermiyorsa çocuğunuz evet yönerge almıyor demektir. Tabii bu bir seferlik değildir. Belki o an sizi dinlemiyordur ya da o an böyle dikkati farklı bir yerdedir. Biraz gözlemleyin, birkaç yönerge verin kendisine. Orada eğer almıyorsa yönergelerinizi, işte e, çorabı ver, işte kumandayı ver dediğinizde eğer yönergelerinizi yerine getirmiyorsa evet bu da uyaran eksikliği olabileceğinin bir göstergesidir. Aynı zamanda çok fazla televizyon izlemek istiyorsa, bu <laughs> zaten çok fazla e, benim de çok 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 duyurmak istediğim bir durum. Kesinlikle buna izin vermeyin. Bir. İkincisi de neden çok fazla televizyon izlemek zararlı? Çünkü çok fazla televizyon izlediklerinde konuşma gereksinimi duymuyorlar, iletişim kurmak istemiyorlar, etkileşim zayıflıyor. Eğer varsa bir çocuğunuz böyle çok televizyon izlemek istiyorsa öncelikle zaten bunu engelleyin. <laughs> Ama diğer bir noktada bu da uyaran eksikliğine e, sebebiyet verebilir. Uyaran eksikliği olduğunu bize gösterebilir ve aynı zamanda yaşamının ilk dönemlerinde maalesef ki, maalesef ki, maalesef televizyon, T V, şey televizyon, e, telefon ve tablete maruz kaldıysa eğer, bu üçü öyle zararlı ki <laughs> yani her konuştuğum e, anne babayla, ebeveynle bunu muhakkak üzerinde duruyorum. Ya o kadar e, zararını bir bilseniz var ya, kesinlikle evde bile belki bulundurmazsınız yani. Okula gelen, kurumuma gelen çocukların neredeyse yüzde seksene yakını, dosyasını inceliyorum. Televizyon, T V, işte telefon, <laughs> T V, tablete maruz kalan çocuklar. Yani buna kesinlikle engel olun. Çünkü yaşamının o ilk dönemleri çocuğun sizden sürekli bir girdi, sürekli bir uyaran, uyarıcı alma dönemi. İşte seslerinize, kelimelerinizle, mimiklerinizle, jestlerinizle, işte çocuğa bir şeyler öğreteceğiniz, ondan da dönütler alacağınız, karşılık alacağınız, işte kelimeleri alacağınız ya da taklitleri göreceğiniz dönemlerdir. Siz bu dönemde eğer çocuğunuzu telefon, e, televizyon ve tablete maruz bırakırsanız e, kesinlikle gecikeceğini göreceksiniz. Mesela size bir örnek vereyim. Çok çarpıcı bir örnek. Benim e, bir komşum vardı, o anlatıyordu. Tatile gittik diyor. İşte çocuğum iki yaşlarında. Elinde telefon. Birileri bir şey soruyor kendisine. İşte diyorlar ki bir şey işte nasılsın canım, iyi misin? İşte aa oynayalım mı falan diyorlar. Çocuk kesinlikle ilgilenmiyor. Sürekli telefonda gözü. İşte aile de diyormuş ki orada ya evet sizinle ilgilenir de telefon daha çok ilgisini çekiyor. Daha fazla dikkatini çekiyor. Bunun için telefonla ilgileniyor. Hani başka bir problem yok diye düşünüyorlar. Halbuki zaman geçiyor, geçiyor. üç yaşına geldiğinde ya evet bizim çocuğumuz neden gözümüze bakmıyor? Neden göz kontağı kurmuyor? Neden ismine tepki vermiyor? Neden daha fazla kelimeleri yok? Akranlarının cümle kurduğunu görüyorum ama kendisi hala bazı kelimeleri çıkarıyor bir tek diye düşünüyorlar. Çok çok zararlı <laughs> kesinlikle. Tamam, bazen bazı aileler için kurtarıcı olabiliyor. Hocam işte şu durumda, hocam işte bu durumda. Siz de ebeveyn olduğunuzda göreceksiniz, anne olduğunuzda göreceksiniz <laughs> şeklinde. Tamam, evet bizim de az bir dönemimiz kaldı ama bunu hiç yapmak istemiyorum. Yani bir de bu konuda bilinçli olduğum için, yani bunun ne kadar zararlı olduğunu gördüğüm için onunla sürekli etkileşim kurup iletişim kurmak istiyorum. Yani kelimelerini, konuşmasını desteklemek istiyorum. Lütfen siz de, özellikle çalışan annelerde de bunu görüyorum. Anne çalışıyor, ya bakıcıya veriliyor ya anneanne, babaanne. Hani fazla bilinmiyor ve sürekli televizyon karşısında tutuluyor çocuk, telefon karşısında tutuluyor. Bu sizin çocuğunuzu otizm yapar mı? Yapmaz. Televizyon, T V, ay, televizyon, <laughs> telefon, tablet izlemesi otizm yapar mı? Hayır. Ya da farklı bir sendrom getirir mi? Hayır, ama gelişimini geciktirir. Yani konuşmasını geciktirir. Ya da otizm varsa eğer, var olan durumunda otizm varsa bunu ilerletir. Dediğim gibi uyaran eksikliğine neden olur. Yani televizyon izleyeceği yerde sizin onunla etkileşim kurmanız, oyun oynamanız, birlikte şarkı söylemeniz, e, gerekirken çocuk oradaki vaktini sadece böyle televizyon izleyerek geçirecek ve bu da onun Uyaran almasını engelleyecektir. Ha ben demiyorum ki mesela telefondan tabii ki müzik dinleyeceksiniz. İşte çocuk şarkısı, ben de öyle yapıyorum. Derste açıyorum mesela, işte sar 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 makarayı, ama böyle çocuğa telefonu tutmuyorum. Onu izlese beni izlemeyecek, <laughs> ben dikkatini çekmeyeceğim. Açıyorum telefonu, kapatıyorum, arka tarafa ekranını kapatıyorum. Müzik çalıyor oradan. Hadi birlikte sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı diyerek çocuklar hem göz kontağı hem taklit becerilerini destekliyorum. Yani müzik orada çalıyor. Evet tamam, bunlar güzel <laughs> teknolojik aletler ama çocuğumla etkileşim kurmamı engellememeli. Lütfen lütfen buna <laughs> çok önem verin. Bununla ilgili ayrı bir videoda yapmak istiyorum ve bunun yayılması için birçok aileye de ulaştırmanızı rica ediyorum. Umarım onlar da bilinçlenirler. Umarım onlar da geri dönerler. Ee, aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Uyaran eksikliğinde zeka geriliği gözlenmez ama çocuğun birden çok gelişim alanı etkilenir. Özellikle ifade edici dil, alıcı dil, işte sosyal beceriler etkilenmiş olur. Ee, bunun için e, bir özel eğitime götürebilirsiniz. Mesela uyaran eksikliği var denildi çocukluğun. Çocuğunuza fark ettiniz bir farklılık var, yani akranlarından bir gerilik var. Ne yapacaksınız? Bir uzmana götüreceksiniz. Bir psikiyatriye götür, çocuk psikiyatrisine götüreceksiniz. Diyecek ki evet uyaran eksikliği var. Sizin yapmanız gereken hemen bir özel eğitim aldırmak. Uzman bir kişiden doğru bir eğitimle çocuğun alıcı dili, ifade edici dil, sosyal becerilerini, motor becerilerini, ince motor becerilerini desteklemek olacaktır. Ee, ve bu şekilde doğru ve güzel bir eğitim aldığınız zaman akranlarına çocuğunuz çok güzel bir şekilde hani o aradaki farkı kapatabilir. Bizim mezun ettiğimiz çoğu çocuğumuz zaten uyaran eksikliği olan çocuklardır. Hemen ne diyorum gelen ailelere? Lütfen evdeki telefon, televizyon, tablet kapanıyor. Asla vermiyorsunuz. Kararlı oluyorsunuz. Çocuğunuza karşı etkileşim kuruyorsunuz. Oyun oynuyorsunuz. Onunla vakit geçiriyorsunuz diyorum. İnanın bir iki ay geçmeden çocuklar çok güzel bir şekilde toparlanıyorlar. Çünkü çok hızlı alıyorlar. Dediğim gibi uyaran eksikliği kalıcı bir durum değil. Yeter ki siz bunu erken fark edin, erken müdahale edin, doğru bir eğitim alın ve her şeyi bırakıp sadece çocuğunuzla ilgilenin. O zaman çok güzel yerlere gelecektir çocuğunuz. E, yorum kısmında merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu konu çok önemli. E, diğer çocukların da böyle yanlış bir şekilde ilerlemesini istemem ya da telefon, televizyon, tablete maruz kalarak var olan gelişimlerinin geride kalmasını istemem. Bunun için eğer yayarsanız e, videoyu çok sevinirim. E, umarım herkes bilinçli olur, herkes farkında olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.